Arkadaşlar merhaba. Öncelikle videomun ticari olmayıp bilgilendirme amaçlı bir video olduğunu söylemek isterim. Zira e, bir önceki fan tanıtımı videomdaki gibi bu ürünü de markasız bir şekilde sizlere tanıtmak istiyorum. Yine sizlere tersane bölgesinde kullanılmak üzere tasarlanmış, bunun yanında kapalı alanlarda e, toz, duman ve gaz gibi e, uçucu maddelerin bulunduğu ortamlarda kullanılan plastik gövdeli e, bir fan tanıtacağım. E, bu fan, şöyle söyleyeyim, gövdesinden bahsedeyim yine. Gövdesi plastik ham maddeden oluşmaktadır. E, bunun sağladığı avantajları yine size çok kolay sıralayayım. Herhangi bir elektrik kaçağı ve benzeri durumlarda ya da kendi içinden bir arızası olduğunda gövdeyle herhangi bir metalize teması olmamaktadır. Yine bu çapta dahi olsa ya da bundan birazcık daha büyük dahi olsa bu fanlar malum demir metallerinden yapılmakta ve oldukça ağır olmaktadır. Vinç ve forklift harici e, herhangi bir yani elle taşınmamaktadır. Mutlaka bu araçlarla sevkiyat yapmanız lazım. Bunda ise plastik olduğundan sebep bir burada gövdeye bağlı, yani gövdeyle beraber, iki burada en azından e, düz zeminde iki personelin rahatlıkla taşıyabileceği toplamda net olarak altmış dört, düzeltiyorum, altmış dört kilo e, koli ağırlığı, elli üç kilo net ağırlığı elli üç kilodur. Yani yirmi bir buçuk kilo düşer personel başına. E, bu da düz zeminlerde çok forklift ve vinç bekleme sıkıntısı yapmaz. E, fanın pervanesinden yine size birazcık bahsedeyim. beş kanat plastik pervaneden oluşuyor. Yine e, en mükemmel çaplarda ve açılarda pervaneleri dizayn edilmiş. Alüminyum gövde üzerine, merkez üzerine. E, en iyi e, ideal rakamları sağlıyor. Giriş ve çıkışlarda bu fanımız.
E, fanın menfezleri gördüğünüz gibi e, içinde bunların yalnız hortum ve benzeri uzatmak için, havayı dışarı çıkartmak için bakın şu görmüş olduğunuz bölüm faturalı yapılmış ve buradan büyük hortum bağlayabiliyorsunuz. Eğer ki fanın içerisinde şu boşluğun yapılma sebebi ise, şimdi diyeceksiniz bu kadar bu boşluk neden var? Arkadaşlar, kullanım alanına göre bu fanı çoklu şekilde, daha önceki videolarımda göstermiştim üç yüz milimetrelik fanda, çoklu bir şekilde bu fana adaptör yapabilip buralardan içine montaj yapıp o şekilde de kullanabiliyorsunuz bu fanı. Evet, yine menfezlerinden e, çok kısa bir bilgi daha. Diğer metal fanların menfezleri malum kıvrılabiliyor, sivrilebiliyor, problem olabiliyor. Bununla ilgili çalışan personel farkında olmadan bazen elini acıtabiliyor, vücudunun herhangi bir parçasını kestirebiliyor sürtünmeden dolayı. Bu fanımızda da böyle bir sıkıntı yok gördüğünüz gibi. Bir de taşıma ile ilgili hemen şurada size pratik yapılan bir şey. Hani oldu ki biz bunu elle taşımayacağız kardeşim, vinçle taşıyacağız diyorsanız ya da forkliftle taşıyacağız diyorsanız kendi üzerinde bulunan kilidiyle beraber buradan isterseniz sapan geçirin, sapanla taşıyın. İsterseniz vincin kancasını direkt geçirin. Bu şekilde transferini yapabilirsiniz. Evet. Ee, gelelim diğer bilgilerimize. Arkadaşlar, motor bilgilerimizde şöyle söyleyeyim size. Ee, ortalama motorumuz e, üç buçuk dört kilowatt arasında bir rakamdadır. Çünkü bu fanımızın iç çapı beş yüz milimetre, yani elli santimdir. Şuradan şurası ortalama kırk dokuz buçuk ile elli santim arasındadır. Motorumuzun bakın motor beş beygirdir. E, ortalama dört yüz kırk volt ile bu motor çalışmaktadır. dört yüz kırk volt üç yüz seksen ile çalışmaktadır. iki bin sekiz yüz elli ila üç bin dört yüz elli devir arasında bir e, devri vardır, dakika devri. Ayrıyetten bu motor elli hertz ve altmış hertz frekans arasında frekans seçmeksizin çalışmaktır. Bakın elli ile altmış hertz arasında frekansta genelde motorlar, e, tersanede kullanılan bu tip motorları ya elli hertz'de kullanırsınız, altmış hertz'de kullanacağınız zaman bağlantı değiştirmeniz lazım. Burada herhangi bir bağlantı değiştirmiyorsunuz. Orijinali bu şekilde bağlantı yerimiz. Bağlantı orijinalimiz bu şekilde. Ee, siz dilediğiniz gibi buraya şalter takabiliyorsunuz ya da direkt kablo çıkışı da alabiliyorsunuz. Ee, kullanım yerine göre bu şekilde beslemesini verebiliyorsunuz. Evet, bir diğer e, genel bilgi olarak ürünümüz yine C E belgeli olup hemen şurada etiketinde bile size gösterebilirim. Ürünümüz C E belgeli olup e, toplamda saatte on iki bin beş yüz metreküpten fazla bir hava tahliyesi vardır arkadaşlar. Bu üründe tersanede kullanılan, e, bizim pratikleştirmeye çalıştığımız ürünlerden bir tanesidir. Şöyle söyleyeyim size. Güzel bir üründür. Ee, sizlere videomuzu seyrettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz. Kolay gelsin.